Gökhan abi şey etme ya. Yani C'lere ne bileyim.
C'yi al C'yi. Sol yap Gökhan.
Yani
Aha yapma yapma. O C'yi al.
lan damda silah var lan hep.
Ben yere atladım bilerekten. Lan.
Lan o ne lan? Arkadaş silah yok bir şey yok ya.
Bir aşladılar.
Lan ikinci silahım lan.
Aa, adam abi çıkmış yukarıda.
Yalçın neredesin beraber?
Yanındayım. Gel. Gökhan'a yardım edelim gel.
Heh, çok güzel.
Gel şu. Tamam.
Amına kodum. Gökhan.
Aşağı atladı Yalçın.
Aldım çatıdaki.
Atladım. Aa biri geldi. Lan damda geziyor bu adam. Bir üst kata çıkak abi gelin. Dama tekrar çıkabilir miyiz?
Bu taraftan çıkarsak çıkardık ya.
Aha. Bu taraf doluymuş ya.
Tamam çıkın Gökhan.
Abi baktım sadece.
Aha bu adam damda.
Tamam tamam.
Baydım, baydım. Arkadaş ona koşacak.
Watch out!
Bir yardım ederseniz bunları alırız.
Watch out!
Bak aha şu adam ona koşacak.
Watch out!
Gökhan sağdan bizi açıklatıyor. Öldürdü Yalçın.
Yok yok baydım.
Çatıda mı o?
Aha şu çatıda ikinci adamı.
Watch out!
Birinci adamını baydım.
Tamam.
Birinci adamı da şu çatıda baydım.
Watch out!
Aha şurada yere yatıyor, can basıyor.
Watch out!
Kask mask yok adamda.
Tamam. Gökhan çıktık biz Gökhan'dan.
Ayağa kalkarsa vururum. Şu tam şurada.
Watch out!
Helal be. Abi şuradan hemen bir loot yapmamız lazım. Silah yok lan.
Ha Gökhan. Al 7.62 bırakayım.
I need a scope.
Yok var abi var. Eyvallah.
Şey UMP'yi bırak hele bana.
2x attım.
UMP mermisi var mı UMP'nin?
Bıraktım bıraktım. Var attım hepsini oraya.
Şimdi orada 6 vardı bende.
Bunlarda bir şey yok.
Abi 7.62 var orada sadece.
Abi şu arka taraf doluydu. Bir arka tarafa bakak mı gelin de?
Bak abi. Lan arkadaş burayı lootlamışlar zaten. Arka taraf.
Şu taraf abi. Hani ilk indiğimiz yer var, uçağın geçtiği taraftaki yer.
Watch out!
Abi bura dolu.
Aha burada bir adam varmış abi.
Neydi?
Bura dolu. Benim burada iki kişi var. Gelebiliyor musunuz?
Binada mı abi?
He he, binada iki kişi var.
Abi ben şu anda senin ayrı bina. İlk indiğimiz binada mısın sen?
Lan abi yardım edin, yardım.
Geldik.
Ama o abi buradaki baygın.
Gel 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 gel. Halil abi yardım et. Üst kattaki lan.
Bak.
Abi adam var ha Gökhan. Şey Yalçın.
Kımıldama, kımıldama. Kımıldama.
Adam cam basıyor Gökhan üst katta.
Oo.
Abi cam basmam lazım benim ya.
Gökhan sıkıştırdın mı? Benim önümdeki oda daha.
Orada cam basıyor adam. Ya ben hemen düşerim şimdi, cam basmam lazım.
Orada pusmuşlar ya.
Ya yapma be. Abi hiç canı yok. Hadi herif ya. Birini bayılttım ya. Öldür öldür, bitir bitir. Yapma.
Ah lan mermi bir tane.
Sıkmasaydın. Adam saklandı çünkü.
Lan arkadaş bir yol tel bastım yedim.
<laughs> Lan adamları yapma ya. Haşır ettik adamları gördün mü?
Şey de az kaldı yalnız. Öbüründe de az kaldı. <laughs> Bitti öbür silah.
Neyse.